Evet. Selamünaleyküm Halit.
Aleykümselam Necdet abi.
Yatıyorlar, gevşeniyorlar. Bak Holstein kalktı. Bir ay önce geldik herhalde. Bakalım değişmişler mi? Oy maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah.
Değişmişler mi?
Ay maşallah. Bak dişi bu. Besiye çekildi. Burada bir Holstein'imiz var. Sakız çiğniyor. Koca adamlar, sizi ben biraz kaldıracağım bakalım. Ay maşallah. Kalkın bakalım.
Onu kaldırma değil.
Ay maşallah. Hepsine böyle sırayla bakıyorum. Allah nazardan saklasın arkadaşlar. Maşallah diyelim. Allah düşüyorum. Evet, evet. Bakalım. Diğer ahırdan buraya geldik. Holstein besi oluyor mu? Oluyor tabii ya. Oluyor tabii ya. Ay maşallah. Hop korkma, korkma adamım. Biz de yanlış yaptık. Tedirgin ettik. Şuraya bak. Halit nereye gittin be? Bunların yaşını söyle bakalım. Geçen her ay değişiyorlar be. Aylık geliyoruz. Holstein'de değişmiş maşallah. Evet. Burada da bir en büyük olan simentalimiz var. Bakalım butlar ne durumda? Boylanmışlar, butlanmışlar. Maşallah. Hop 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 hop. Siz. Hay maşallah. Böyle bakalım abi. Oluyor be. Arpa, rota konsantre besi. Şöyle bakalım. Adamım. Maşallahım var be. Maşallahınız var be.
Onun bir bacağı gelir bunun kadar.
Anlamadım.
Onun bir bacağı gelir bunun kadar.
Onun bir bacağı gelir bunun kadar diyorsun. Doğru.
Doğru yatan o tane kadar gelebiliyor.
Evet. Halit gel bakalım.
Tamam bunları be ya. Bunları da
Gel bakalım Halit.
Ürünleri götürdüm Necdet abi.
Ürünleri getirdim. Bundan ne ürünüydü? Biyoçem.
Yo, onları öbür tarafa götürdüm.
Evet.
Biyoçemin buzağı isterler için ürünler.
Biyoçemler.
Beğendin mi sen onları Necdet abi?
Bunlar büyüyor. Beğendim abi. Beğendim. Bir de önden bakalım.
Baktın mı?
Gel.
Önden bak, yandan bak.
Beğendim bak. Beğendim abi. Beğendim. Beğenmeyecek gibi değil. Şöyle bir daha üste çıkayım. Korkma adamım. Bak. İsteyen beğenmeyebilir yani.
Bu demire dikkat edin ama.
Tamam. Demirden iniyorum. Kafayı kollayalım. Oo, Holstein de çok değişmiş Halit.
Siment.
O işten besi olmuyor değil mi Necdet abi?
Olmuyormuş. Oluyor mu Halit?
Vallahi.
He?
Arpa ile rota yedikten sonra bak nasıl oluyor gördün mü?
<laughs> Yaşa. Bak örgüçü falan olmuş onun da. Ama hepsinden boylu ve uzun.
Ya o işten zaten öyle Necdet abi. Diğer hayvanlar zaten öyle ya.
Irkı, ırkı öyle ve et doluyor. Beyaz adam.
Bu da güzel oldu.
Düvemiz burada. Evet. Bu da dişi.
Sağ olursa kurbanlık olacak hepsi Necdet abi.
Maşallah. Olmuşlar be. Haydi bak. Olmamış diyenler. Aman korkma. Dur kız. Dur kız. Dur kız. Bu dişi kırma Belçikamız. Daha ne olacak be? Daha ne olsun be? Daha ne olsun be? Maşallah. Haydi bak. Koca adam.